Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Lilyas. Yanımda kardeşimle birlikte bir şeyin part 2'sini çekeceğiz. Neyin part 2'sini çekeceğiz sence?
Tabii ki. Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu part 2 çekeceğiz. Bir kere daha çekmiştik. Orada abim de vardı ama bu sefer abim olmayacak. Sadece ikimiz yapacağız bu sefer. Yine aynı.
Eksik.
Gözümüzü kapatacağımız şey aynı. Şu an eşyalar arkada ve arkaya baktırmıyorum. Baksa zaten döveceğim. Ama hiçbir şey zaten gözükmüyor. Siz göreceksiniz.
Gözümü kapattı ya 10 saat.
Evet. Çünkü bakacağını biliyordum. Şu an bence başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Şöyle.
Ben kombinimi görmeye heyecanlıyım.
İyicene sık. Tamam. Şöyle kal. Sakın alttan bir yerden bakma. Bu kaç?
10.
Hayır. Tamam. Bir. Şunlardan başlayalım. Bu benim. Bu da kardeşimin arkadaşlar. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Son kararım mı?
Evet.
Tamam.
Ne bu sesler?
Şimdi de sıra bunlar da. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam.
Kesin kız çıktı. Çünkü itiraz et.
Son kararım mı bu arada?
Yok. Neyse be.
<laughs> Şuraya bak.
Yat. Kalk.
Şunlar da sıra. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Bu.
Bura bura diyor.
Hep sağ seçiyor. Neyse hep kız çıkıyor bari.
Ne?
<laughs> Sağ mı sol mu?
Sol.
Son kararım mı?
Sağ.
Tamam. Şimdi sıra bunlarda. Sağ mı sol mu?
Sol. Sağ.
Ya. Sağ mı sol mu?
Sağ. Sol.
Ya hayır ya.
Sağ sağ.
Oh be.
Sağ salim.
<laughs> Şurayı bir bitirelim. Çok korktum düştü. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol.
Biri girdi çıktı.
Yok, biri girmedi. Sağ mı sol mu?
Ne bu sesler?
<laughs>
Sağ. Sağ sağ. Ne çıktı?
Son kararım mı?
Sol.
Tamam. Yap yap. Keşke son kararımı demesin.
Hepsi kız çıkıyormuş.
<laughs> Şimdi bunlar ne alakası? Bu kızlar, bu da erkekler.
Sol.
Ne?
Sol.
Bura.
Evet sol.
Tamam. Son iki şey kaldı.
Bana göre biri gizli çıktı.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Kararım mı? Son kararım mı?
Evet.
Yes, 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 yes. Son kararım mı? <laughs> Son kararım ne alakası? Takmışım ben bu kelime. Sağ mı sol?
Sol.
Sol.
Evet. Sol bura bu.
Son kararım mı?
Sol.
Tamam. Yes. Hepsi kız.
Şaka yapıyor biliyorum.
Hayır. Neyse arkadaşlar.
Sağ.
Gözünü açalım ama sen de ne?
Aa!
Sen de bakmayacaksın yanına çünkü hepsini yanına koydum.
Gözüm.
Bekle. Bekle. Tamam. Aç gözlerini aç.
Gözüm, gözüme vurdu.
Yanlışlıkla. Pardon.
Bunlar mı çıktı?
Çanta. <laughs>
Bu ne? Parfümüm. Bitiyor ama neyse.
Yerini bulamadım. Galiba buzdolabındaydı. Ya.
Bu ne?
Erkek terlik. Senin terliklerin senin. Kızdan.
Hepsi erkek. Bir tane. Yes! Erkek. Yine erkek.
Kız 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 kız.
Bir tane mi?
Hayır, orada daha vermiyor çantayı. Krem kız. Bileklik kız. Ruj hele arkadaşlar. Rengini de göstereyim. Ruj. Pembe pembe. Parlayacak parlayacak. Parlak parlak olursun. Çok güzel oldu şu an. Başka bir şey yok.
Başka yok.
Yok. Evet. Şunları şimdi mi giyeceğim, videodan sonra mı? Ay, videodan sonra derken benden sonra.
Senden sonra çok meraklıyım.
Tamam. Eşyalarını şimdi yana koysana şuraya bir yere. Arkadaşlar kardeşim kendi eşyalarını getirip benim gözümü kapatacak illaki. Onları getirsin, hemen videoyu açacağız. Evet arkadaşlar, şu an kardeşim eşyaları getirdi ve ben çok merak ediyorum. 2 saattir gözlerimi kapattı. Gözlerim şu an şişti. Neyse. Şunu gözlüğü çıkarayım ve başlayalım. Yoksa ben gerçekten çıldıracağım.
Başlıyorum. Hızlı bağla.
Heyecandan.
Arkadaşlar kendininkini o bağlıyor çünkü ben bağlamayı bilmiyorum.
Şunu bile bağlamıyorsan.
Öğreniriz.
Şu an nefes alamayacak durumda.
Şunu bağlayamadım. Şurada saçlarım olmasa ben direkt bağlarım da. Oh, saçım gitti. Tamam. Başlayabiliriz. Çok korkuyorum.
Tamam.
Başlat.
Sağ mı sol mu?
Sol. Sol.
Yes. Çok büyük bir kıyafetini kaçırdım.
Ne? Söylemek yoktu ama <laughs> söylüyor. Neye kaçırdım?
Benden söyle.
Sen kimsin?
Benim. Aa. Acaba bunu kaçıracak.
Hayır. Sağ.
Son kararın mı?
Evet. Kesin var ya, benim kıyafetim çıktı, beni kandırmaya çalışıyor şu an.
Yine kaçırdın ki sen.
Neyi?
Kıyafetini. Hadi.
Sol.
Sol.
Sağ sol diye gideyim de ne olur ne olmaz.
Biri arıyor. Ama boş ver biz. Neydi? Sağ mı sol mu?
Sol dedim ya.
Son kararın.
Son kararım. Kafamı karıştırıyor bence. O kadar kafam karıştı ki şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Kaybettiklerini nereye koy?
Yerinde dursun işte.
Buraya koyayım. Hangisi? Sağ mı sol mu?
Sol.
Bu sefer iyi seçtim. Ama
Bu sefer diyor ya. Çok korkuyorum ya senin kıyafetin çıkar.
sağ mı sol mu?
Sağ. Söyleme tamam mı? Ben yoksa anlamaz, heyecan falan kalmaz yani. Konuşmayı da unuttum.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Sol. Bitmedi mi?
Sen çok aptalsın.
Niye? Ya sus, sensin o. Sen görüyorum da.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ.
Ha işte sağ. Ha. Gözüm kapalı olduğu için her şeyi karıştırıyorum yani.
Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu? Sağ.
Sol diyecek.
Ay. Çok karıştırdım.
Kaldı.
Ya.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Yat kalk. Sen bana dua et.
Son kararın mı?
Son kararım.
Bekle sonuncu.
Seviyorsan ara, seviyor musun gel.
Sağ mı sol mu?
Sol. Gel bana bana özlüyorum seni.
Sol.
Evet.
Sol.
Hayır sağ. Şurası işte.
Seviyor dünya aşk bana uyma aşk. İş ne oluyor?
Aç.
Değil mi?
Bekle bakma.
Şimdi çek şuradan. Gözüm gitti. Ay gözüm harbiden gitti yalnız.
Şimdi.
Ay çantam. Ben bunu saçıma sürmem. Çek şunu.
Al şunu ya.
Sürmeyeceğim.
Büyük bir şeyini kaçırdım.
Zaten 2 gün sonra banyo yapacağım. Ne fark ya? Aa çorabım. Bana çıkmış. Ay toka. Ben bunu süremem. Bu güneş kremi. Ben güneş kremi kullanmıyorum ya. Ay toka nerede çıktı? Çek şunu ya, sevmedim.
Al al. Al gibi de alırsın.
Bu ne ya? Herkes yiyor. Hayır bu kirli.
Hayır ne kirlisi kız.
Ay kirli.
Al şunu. Kursa giyelim ben bunu.
Midem bulandı. <laughs> Midem bulandı. Hayır ben bunu asla sürmem. Arkadaşlar çıkan şey bile çık ya. Sürmem ben onu erkek erkek.
Koy sen şunu. Gitti.
Ben bunu ve parfümü asla kullanmam.
Bu.
Bunu söyleyeyim.
Bunun karşılığında kaçırdığın.
Neyi kaçırdım?
Beautiful.
Daha dün aldığım şeyi kaçırdım. Hop! Sen mi kullanacaksın? O ne? Çeker.
<laughs> Senin bu ne çek?
Şapka yerine. <laughs> Ben var ya bir düşündüm bence o çıkacak diye. Bu ne?
Benim futbol çorabım.
Ben böyle mi çıkacağım?
Kaçırdıklarım. Bunlar kaçırdıklarım.
Parfümüm.
Kaçırdım.
2 tane parfüm koymuş. Ne yapıyorsun ya?
Bu abimin parfümü karşılığında kaçırdım.
Ben bunu böyle mi giyeceğim arkadaşlar? Ben böyle çıkamayacağım ya. Çatacağım. Ne oluyor be?
Kaçırdım.
Boş ver onu. Takımı kaçırmışım. Takımı kaçırmışım ben ya.
Futbol takımını aldım.
Takım. Neyse tamam. Şimdi senin kıyafetlerini. Onu annem bana kullanmam izin vermiyor zaten. Saç kremi. Benim saçım o kadar da şey değil, kalın değil.
Bunu kaçırdım. Sevmiyordum.
Sevmiyorum onu.
Bak kullanacağım şeyleri.
Ben bu şortu böyle giymem.
Bunu kaçırdım.
Altına da çorap koymuşum. Değil mi?
Kaçırdım, ver şunu. İkide bir kaçırdım kaçırdım. Bu da çantan karşılığında.
Bu ne be? Çek.
Bu senin. <laughs>
Poşet ya, çek.
Formayı da çanta. Ya bak gel. <laughs> Al şunu ya. Neyse arkadaşlar.
Şimdi giyip geliyoruz.
Giyip geliyoruz derken sadece sen giyiyorsun. Sadece kardeşim giyiyor.
Yes.
Kombin bence çok güzel oldu ya benimkinden. Ben şu şortla böyle çıkmak istemiyorum ya. Neyse kardeşim kombini yapsın. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kardeşimin kombini karşımızda. Ne yapıyorsun?
Bakın AirPod.
Şurada bileklik. Şurada sonsuzluk bilekliği. Şurada da kız kolyesi, kıyafetleri. Biraz geriye git. Çantayı fırlatıyor. Giyer misin?
<laughs> Bu ne?
Çantam benim çantam. Şapkası kendisi için ama biz şu eşyaları sürmedik. Şu parfüm, krem, bir de ruj. Hemen şu parfümümüzü sıkalım. Ben giymek istemiyorum. Şöyle sıktık. Şu an ayakkabısını da giymedi.
Kaçıyor.
Gel şuraya. Elini ver. Bu güzel olur krem. Elin de sipsiyah olmuş, dışarı çıkıp duruyorsun. Koluna süreyim dedim.
Her gün arkadaşlarla futbol oynuyor.
Oynamayacaksın o zaman.
Kaleci oluyor.
Yapsana. Böyle. En eğlendiğim şey, en eğleneceğim şey. Şunu çıkarmak zor oluyor biraz.
Makyaj videosunda karanlık olan makyaj videosunda olan şey. Ya
Ama bir daha çekeceğiz bu arada sizler için arkadaşlar.
bu ne? <laughs> Düşüyor.
Sizler için bir daha çekeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu arada hangi video çekmek istediğimizi, yani hangi video çekelim istiyorsanız yorumlara yazın.
Durur musun? <laughs> Evet. Ne yapıyorsun? Şöyle yap. Böyle daha kolay sürüyorum. Bana bak. Yine ruju ben sürüyorum. Biraz yamuk sürebilirim, o yüzden sıkıntı yok. <laughs> Ruj çok komik oldu. Ben şunları koyayım şuraya masanın üstüne. Hadi bakalım. Şimdi şu terliğini de...
Ablamın kombini.
Arkadaşlar terliğini giyecek. Terliğini giyecek. Giy şunu.
Ablamın kombini dedim.
Benimkine gelmek istemiyorum. Biraz geriye git. Her şeyin gözüksün. Geriye git. Pantolon gözüküyor birazcık. Zaten pantolonu da videoda görmüşsünüzdür. Bir tane daha video çekmiştik bugün. Evet. Böyle kombin.
Yer sallandı.
Neyse. Şimdi benim kombinimi çekeceğiz. Bakayım. <laughs> Şimdi ben kendi kombinimi çekip hemen sizlere göstereceğim.
Ve arkadaşlar ablamın kombini.
Arkadaşlar şapka o kadar dar ki arkadan. O yüzden böyle taktım. Çantamlık. Bu arada puanları en son vereceğiz. O yüzden puan vermedik. Ve şu an kardeşim bana kıyamadı.
Bunları videoda süreceğiz.
Kardeşim bana kıyamadı ve çorapları verdi.
Yağı ben sürerim.
Hayır, sen çok sürersin. Ay. Kombinim böyle oldu. Kardeşim hiç kıyamadı bana. O yüzden maalesef ben bunları giydim. Sen ayakkabı falan almamışsın bile. Ay. Hayır.
Ben koyacağım.
Sen koymayacağım. Şapkayı koydum. Çıkaracağım.
Ama bunları ben koyacağım.
Hayır.
Lil.
Neyse tamam hadi. Kapat sen. Şu an yağ süreceğim, o yüzden gözlüğü çıkarmam lazım.
İçim yanar yanar yanar. Ablamın çaresizlik.
Yağ sürüyorum senin yüzünden videonun önünde. Çok kötü kokuyor. Ceviz yağı arkadaşlar, saçı uzatmak için. Ben saçımın uzamasını istemiyorum. Niye uzatmaya çalışıyorsun saçımı? Şöyle yapalım. Oldu.
Ben beğenir sandım. Beğenmedi.
Ben beğendim tabii. Yeni parfümümü kullanmak isterdim. Bir tane de toka vardı, ver onu.
Toka mı?
Giydim.
Ben.
Saçımı. Hayır bak, model yapacağım. Model yapacağım.
Ben.
Takamazsa ben takarım. Ya hadi. Şöyle bir yana geç de. Saçımı bozarak koymanın ne gerek vardı? Ya ne yapıyorsun ya? Bu toka takmak değil bir kere. Bir kere bu toka takmak.
Benden bu beklenir.
Çok da iyi olmadı ama zaten şapkaya takacağım, hiçbir şey gözükmeyecek. Çok çok kötü ya. <laughs> Boğa bir de boğa. Hayır. Olmaz. Çek. Tamam onu en son yapalım bari lütfen. En son.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Tamam ver de ben koyayım ama parfümü.
Ben koyacağım, bana ne?
Arkadaşlar erkek çok kokmasın diye bu kaç günlüğüne geçmiyor. Bari şurama süreyim. Bu erkekler için.
Bana ne, şuraya şuraya.
Neyse bu şeyin içinde kalır. Çıkaracağım da kusacağım.
Kokusu güzel lan.
<laughs> Güzel de başım ağrıdı.
Güzel de şuraya.
Güneş ya. <laughs> Koluma sıktım. Ya bu geçmiyor koku diyorum. Ben bunları ağzıma gider.
Ben
Çok sürmeyeceksin bir kere. Ya ne yaptın ya?
vitamini ben süreyim.
Güzel, güzel oldu.
Bunu.
Şöyle. Tamam.
Böyle.
Karışık kalem.
Bunu ben koyacağım.
Çattık ya. Her şeyi o sürecek. Güzel de sürmüyor.
Böyle.
Abartma. Sonuna kadar açarsan kırılır.
Bu kadar.
Hayır, o kadar da değil.
Ben
<laughs>
ilk kez ruj sürüyorum.
Dur biraz yana geçtim.
Nemlendirici bu.
Ne yaptın ya? Ağzımın dışına çıktı. <laughs>
Dur altı.
Çok sürdün çok. Oldu. İşte gözükmüyor zaten. Çok iyi. Arkadaşlar ay. Ben hazırım, bunu biraz üste çekelim.
Mucit Mehmet.
Ben hazırım. Lay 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 lay. Şu an puanlayacağız.
Koruyucu nemlendirici dudak bakım kremi.
Ay. Şimdi puanlayacağız. Çantanı da koy. Çantanı da.
Ne içmeye ne gerek var?
<laughs> Çatmıyorsun çünkü. Bakayım ben senin kombine. Dur çıkar çıkar. Ben daha çok kız çıkmasını istemiştim. Çok da bir şey yok. Kendi kıyafetleri zaten. Çanta. Makyaj eşyaları benim de. Ben 5 veriyorum. Çünkü hepsi senin eşyan. Tamam hadi 6 vereyim. 6 verdim. Sen bana kaç veriyorsun?
Ben sana
Oğlum şapka yakışmamış mı?
hepsi erkek çıktığı için ben verdiğim puan 10'da 10. Şaka.
Kazandım.
Şaka şaka.
Ay şaka yapmak yoktu.
10'da 8.
Kazandım yine de. Neyse. Arkadaşlar. Şan. Hadi sen söyle de. Sen kazan.
Kazanan ablam, kaybeden belli. Ben.
Evet. 6, 8. 8, 6 yani. Neyse arkadaşlar. Yorumlara yazın kimin kombini daha güzel olmuş. Son bir kere daha gösterelim ikimiz de. Yanıma gelsene. Biraz
Kim daha iyiyse, kimin kombinini daha beğendiyseniz, daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın.
daha daha iyi. Evet. Yorumlara yazın. Bir ise ben, iki ise kardeşim. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ayrıyeten kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet, sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha güzel oldum. <laughs> Görüşürüz.